İlber'cim, 1400 yılında Avrupa. Şimdi Rönesans'ın işte başladıktan hemen sonraki Avrupa bu. Kutsal Roma İmparatorluğu var. Fransa var.
O harita tabii değil.
Bak
Yani o Kutsal Roma İmparatorluğu'nun içinde tonla devlet var.
tonla şey var. Evet.
Onların orduları var. Birbirlerinden her zaman çok iyi değiller.
Bu toptancı bir harita olmuş.
Evet, evet. İşte onun için dedim İlber'e.
Hayır, çünkü o konfederasyon bugünkü NATO'dan falan bile daha gevşek. Yani veto edilebiliyorsun Reichsrat'ta, imparator seçiliyor. Seçimde genellikle Habsburglar seçilmiş hep. Avusturya Büyük Dükaları falan ama hep değil. Macar da var. Sigismund mesela bir ara o var.
İlber'cim, Habsburgların doğrudan yönettiği şuralar gösterilmiş. Bak. Şöyle bugünkü Avusturya.
O Habsburgların kendi Grand Dükeleri o.
Şurası, evet. Bir de şurada var.
Bohemia sonradan Avusturya'ya katıldı ama şeyle ilgisi o anlamda yok.
Katılıyor. Evet. Bak Bohemia zaten ayrı gösterilmiş.
Bizim 4. ordu gibi NATO ile ilgisi yok.
İlgisi yok. Şeyin parçası değil.
Tamam mı?
Bak zaten ayırmış.
Sonra Macaristan tacı geçti şeye, Avusturya'ya. Onun da gene bu imparatorlukla bir ilgisi yok. O Macaristan Krallığı çünkü her zaman o gördüğünüz krem rengi imparatorlukta da tabii küçücük bir Brandenburg episkoposluğu vardı Berlin. Şey idare ederdi onu, bir piskopos. Öyle bir piskopos yani, frengi bile vardı adamda. Ve sonra tabii o sivilleşti. Sonra aradan 2 asır geçti ki işte Prusya şeyi çıktı ortaya, krallığı. Prusya krallığı her zaman için Avusturya Büyük Dükalarıyla da Alman İmparatorluğu'yla da itişme kakışma halinde bir devletti.
Buradan hemen şöyle bir şey seyircilerimize hatırlatalım.
Mesela biz kavga harp ediyoruz 18'de bunlar.
Bak Prusya'nın kökeni şurası.
Ay bayılacağım.
Bak bugün bizim Baltık devletleri dediğimiz yer Tetonik şövalyelerin olduğu yer.
Baltık.
Fakat benim bu bilim açısından üzerinde durmak istediğim İtalya'nın haline bak. Bakın şurada Papa'ya ait devletler var. Bak Milano ayrı. Burada Burgundiyen, pardon Angevin krallıkları var. Bak şuralarda Navarre burada falan. Parça parça bütün burası. Aynen İlber'in dediği gibi Almanya gibi.
Oraya İtalya artık, o Napoli şeyi. Şimdi orada o mukaddes Roma'da devletler var.
Hı?
Şimdi o
Şurada.
Yukarıda, yukarıda.
Şurayı diyorsun. Evet.
mukaddes Roma tacı da bir ara yine bir Habsburglu olan ama İspanya'yı idare eden, yani İspanya kralı tacını daha evvel giymiş olan Şarlken'e verildi. İmparator oldu herif kralken.
Sonra o vazgeçti o işten. İstifa etti.
Niye?
1558'de. Yoruldu, istemedi o işi, bıraktı. Ve kardeşine geçti. Avusturya Arşidükü olan kardeşine geçti. Ferdinand'a, imparatorluk tacı. Napolyon nihayet çözdü orayı. 1800 şeyde 9'dan itibaren. Ve o zaman Avusturya İmparatorluğu çıktı. Hatta ikinci Frans, birinci Frans oldu onun için.
Şimdi şurada bir şey vurgulamak istiyorum. Bu arada Avrupa'da başka bir sıkıntı var. Papalık ikiye bölünüyor.
Bir kısmı Fransa'ya gidiyor.
Bir kısmı Avignon'a gidiyor.
Kavga çıkıyor Avignon.
Bundan sonra dördüncü resmi alalım. Ha bak. Burada
Fransa kralı yeni bir papalık ihdas ediyor.
evet bak şurada Avignon'a gitmiş olan papayı tanıyanlar, bu kısımda Roma'da kalmış olan papayı tanıyanlar. Bir seçim anlaşmazlığından ortaya çıkıyor. Böyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Skizma dedik.
Avignon'da papalık var yani, gidin bakın.
Evet. Tabii. Yani büyük bir skizma var Avrupa'nın içerisinde aynı tarihte. Ben şurada şunu vurgulamak istiyorum. Sürekli parçalanma var.
Ama o sırada papalık fazlasıyla siyasi, fazlasıyla ekonomik.
Evet, evet, evet. Bundan sonrakini alalım. Bir başka bela var o 14. yüzyılda. Biraz daha eski. Bak bu kara ölüm.
Veba.
Veba. Avrupa nüfusunun Fatih yarısını götürmüş.
Evet.
Yarısını, korkunç bir felaket. İşte herkes demiş, efendim şu bakın bugünkü dünyayı boş ver.
Belki de iyi olmuş. Bugün dünya ne halde olurdu?
O zaman için iyi olmuş. Bir sürü meslek boşalmış. Buralara yeni adamlar gelmiş. Fakat dikkat edersen vebanın en yoğun olarak görüldüğü yerler güneyde.
Şehirler çünkü gemilerden geldiğinden değil.
Ha? Evet. Şehirler oldu. Bravo.
Şehirler çok kalabalık.
Şehirler büyük.
Evet.
300 bine gelen bir şehir mesela Pisa mahkum onu yaşamaya. Yani altyapı yetmez, evet altyapı yetmiyor.
Çünkü hijyen sorunları var. Tabii.
Bu kadar basit. Yani 300 bini bulduğu an şehirleşmenin kurbanı bir şehir oluyor. İtalya'da bu çok yaygındır.
Mesela bugün İstanbul kurbandır.
Bence Allah göstermesin.
Osmanlı'da çok yoğun mu veba?
Hayır, bizde veba var. Fakat bazı yoğunluğu bunlar kadar değil.
Ama yoğun değil.
Bir, ikincisi moral kuvvet var. Tuhaf bir şey.
Bir de temizlik var abi.
Yani aldırış etme.
Temizlenmişler hem de.
Bir de tabii su, sabun akıyor.
Temizlik var. Evet.
Yani o önemli.
Temizlik en önemlisi.
Şimdi bu şey tabii bizde bu tip bir felaket yok.
Şimdi
Fakat şurası bir gerçek. Şehirler için kalabalık ve altyapı sorunu hep problemdir.
O yüzden maalesef üçüncü dünya ülkelerinde İstanbul'un durumu onlar gibi değil. İyi gene şey bakımından, su bakımından falan. Fakat kalabalık iyi bir şey değil. Süratle dağıtacaksın. Hala daha İstanbul'un etrafına bir matahmış gibi hem de kimya sanayi yatırımları yapıyorlar. Bu çok tehlikeli. O Gebze sanayi mıntıkası falan fevkalade tehlikeli bir şey.
Çılgınlık. Atatürk başkenti niye attı Ankara'ya ya?
Yani şey, yani artık hala daha Gebze'de Dilovası'nın bu hali varken bir sanayi mıntıkası oluşturmak fevkalade yanlış bir şey yani.
Akıllıca bir şey.
Onu da size söyleyeyim.
Bundan